Evet, güzel bir soru daha geldi. Başkanım, evli misiniz, çocuğunuz var mı? <laughs> Çok kısa bir cevap vereyim buna. Evet, evliyim. otuz yıllık evliyim. İki tane de oğlum var. İkisi de üniversite mezunu. Birisi avukat, birisi de siyasi bilimler ve kamu yönetimi mezunu. Evet, otuz yıllık evliyim ve hayatımdaki en doğru işi yaptığımı düşünüyorum eşimle evlenmekle. Biz çok mutluyuz ailece. Bu kadar çalışmam, bu kadar başarılı olmamızın sebebi arkamızda eşimin yanımda eşimin olması. Eşim bana hem on beş yıllık belediye başkanı hem hayat boyunca hep yardımcı oldu, hep yanımda oldu. Ben buradan eşime teşekkür ediyorum ve bu soru için de yine teşekkür ediyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bugün bu soruları cevapladım. Ben her gün sokaktayım. Her zaman içinizdeyim. Her zaman yanınızdayım. Bana bu soruları her zaman sokakta da, kahvede de, genç buluşmamızda gençler soruyor zaten. Emeklerimiz de soruyor. Ben bütün soruları açıp samimiyetimle her yerde soruları cevaplamaya hazırım. Teşekkür ediyorum.